Arkadaşlar şu an Suriye Cerablus'tayız. Evet, askeri kontrol yeri. Halini görüyorsunuz. Burada her taraf böyle. Delik deşik. Bakım yok, onarım yok, hiçbir şey yok. Otları yakıyorlar. Şu an biz güvenli bölgedeyiz. Arkadaşlar merhaba. Şu an Suriye'ye gidiyoruz. Bakalım Suriye'de neler göreceğiz. Yardım dağıtmaya gidiyoruz. Hayrat Yardım'la beraber gidiyoruz. Burası boşaltılmış bir kamp. Türkiye sınırında. Arkadaşlar şu an Karkamış Gümrük Kapısı'ndayız. Cerablus'a geçiş yapacağız buradan. Evet, Suriye bayrağını görüyorsunuz. Arkadaşlar şu an Suriye Cerablus'tayız. Yardımlarımızı inşallah ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. Hayrat Yardım aracılığıyla bugün bunu gerçekleştireceğiz. Bu güzel anı hep beraber göreceğiz. Bakalım neler karşımıza çıkacak, neler göreceğiz.
Burada şey yok, kural yok. Biraz sokakta satılıyor.
Cami mimarisi bizimkinden biraz farklı. Minareyi görüyorsunuz. Burası askeri bölge. Şu an biz güvenli bölgedeyiz.
Burada hayat zor da olsa devam ediyor arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz bayrağın altında şehit olanların kendi askerlerinin anıtları var burada. Burada artık eskisi gibi devlet olmadığı için sokakların halini görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, Suriyeli çocuklar. Selamünaleyküm. Şinonek. Elhamdülillah. Arkadaşlar yolun halini görüyorsunuz. Burada her taraf böyle. Delik deşik. Bakım yok, onarım yok, hiçbir şey yok. Evet, silah mekanizmasını görüyorsunuz aracın üstünde. Arkadaşlar hayvan pazarını görüyorsunuz. Burada alım satım yapıyorlar. Abi değişik renkte şeyler var ya, koyunlar var. Çadırların bulunduğu bölgeye geldik arkadaşlar. Burada buna benzer çok fazla çadır kent var. Yani kendiliğinden oluşturulmuş bölgeler var. Biz şimdi burada.
Arkadaşlar, çadırların bulunduğu şey, enerjiyi de şu görmüş olduğunuz panelden sağlıyorlar. Görmüş olduğunuz battaniyeler, çocuk bezleri her bir aileye dağıtılacak.
Arkadaşlar şu an bir kampa geldik.
Burada
Burada çocuk bezi ve battaniye dağıtacağız inşallah. Hayat her şeye rağmen burada devam ediyor. Tabii eskisi gibi olmasa da ticaret, tarım az çok devam ediyor. Bu bölgede az önce de söylediğim gibi bu yardımlar öyle rastgele dağıtılmıyor. Devlet burada bazı noktalarda, çadırlarda muhtar adını verdikleri kişileri görevlendiriyor. Bu muhtar bu bölgede işte çadırlarda kaç kişi yaşıyorsa onları tespit ediyor. Kaç çocuğu var, işte kaç aile, ailede kaç kişi var, bunları hep tespit ediyor. Buna göre listeliyorlar, yardımlar bunlara göre dağılıyor. Görüyorsunuz her birinde battaniye var ancak hepsinde bez yok. Çocuklar olanlara bez veriyorlar. Öyle rastgele herkese bez dağıtılmıyor. Yani gönderilen yardımlar bu şekilde düzenli olarak dağıtılmaya çalışılıyor.
Elektrik ihtiyaçlarını görüyorsunuz. Bu panelden sağlıyorlar. Bu panel bu aküye enerji veriyor. Burada biriken enerjiyle de bak telefonlarını görüyorsunuz, şarj ediyorlar. Eski parçaları görüyorsunuz. Tabi hayat eskisi gibi değil. Yıllardır bu insanlar zorluk içerisinde hayatta kalmaya çalışıyorlar. Örnek bir çadır göstermek istiyorum size. Bu tabi ailelerin kaldığı yer değil ama böyle toplantı vesaire, birlikte bir şeyler yaptıkları, çay içtikleri bir ortam. Sedirleri görüyorsunuz. Üst taraf zaten komple bezle örtülmüş durumda. Yan tarafta da çay pişirdikleri bir nokta var. Bu şekilde. Selamünaleyküm. Merhaba. Şinonek. Şismik. Ne? Ayna. Maşallah. Savaşın en masum tarafı bana kalırsa çocuklar. Hiç günahı olmayan bu çocuklar.
Şu an buradaki ihtiyaç sahibi olan ailelere göndermiş olduğunuz emanetleri teslim etmekteyiz.
Gel. Evet. Şu an örnek çadırdayız. Görüyorsunuz insanlar hayatta kalmaya çalışıyorlar burada. Sadece bir ortada soba var ve onları muhafaza eden bir bez parçası dışında başka hiçbir şeyleri yok. Bu durumları görerek kendi halimize 1000 defa değil milyon kez şükretmemiz gerekiyor arkadaşlar.
Güle güle kullan inşallah. Ma'aselam. Alalım. Selamünaleyküm.
عليكم السلام.
Şismek?
حامد.
Muhammed.
حامد.
Hamid.
Hamit yani, değil mi? Kaç senedir buradasınız?
صاروا كم سنة أنت هون؟
هون سنة وشوي.
Bir sene yakın.
Bir seneye yakın. Kaç kişi yaşıyorsunuz evde?
تل عايش الخيمة كم شخص يعني؟
12.
12 kişi.
Hava soğuk mu burada?
شلون برد يعني؟ يبرد هون؟
لا
Soğuk değil mi?
مو برد؟
مو بارد.
Soğuk olunca nasıl ısınıyorsunuz?
Normal. إذا يبرد شلون بدك سخنوا على الخيمة؟ إذا يبرد
Yani ısınma ihtiyacınızı kim karşılıyor?
شلون بدك سخن يعني؟ في يوجد مثلا فحم، في صوبات خيمتك؟
فهمت؟
ايه
شلون دفيها؟
ايه دفية
شغل الصوبة.
Soba yakarız diyor.
Odun ihtiyacını vesaire nereden karşılıyorlar?
إذا ما في مثلا صوبات، إذا ما في مثلا فحم وخشب، شلون بدك تجيب يعني برا؟ مين بده يجيب؟
Sen okula gidiyor musun?
هل تروح على مدرسة؟
أروح على معهد قرآن.
ما حد gidiyor. Şey Kur'an hafızlığı için gidiyormuş.
Kur'an hafızlığına gidiyor, evet.
Kur'an eğitimi.
Kaç yaşındasın sen?
شو عمرك؟
12.
12.
Aslen nerelisiniz?
من وين أنت أصل من وين؟
مريف حلب الجنوبي.
Şey Halep'in batı tarafında Halepliymiş.
Halepliymiş. Kaç sene önce buraya geldiniz? Hatırlıyor musun?
Bir sene yakın oldu diyor buraya.
Bir sene. Bir seneye yakın oldu geleli. Bu panel ne işe yarıyor? Abi paneli bir gösterirsen.
هذا شو هذا؟ بطاقة شمسية هذا شو؟ مشان كهرب يعني؟
ايه.
Bu elektrik üretimi şey için, elektrik için diyor. Elektrik aydınlatılması için.
Ya komple buradan elektriğini sağlıyor mu?
Güneş paneli. Yok. Yani işte şey batarya şey telefon şarjını bir odayı aydınlatacak şekilde.
Telefon şarjını. Sadece o kadar. Eyvallah.
Aynen.
Senin adın ne?
شو اسمك؟
حامد.
حامد.
Bu da Hamit, o da Hamit. Sen kaç yaşındasın?
شو عمرك؟
أنا 8.
8.
8 yaşında. Türkiye'yi biliyor musun?
هل تعرف تركيا؟
إيه.
Bilmiyor.
Akrabalarından herhangi birisi var mı Türkiye'de?
في أقاربك هناك يعني؟
ما بعرف.
ها؟
ما بعرف.
Bilmiyor.
Okula gidiyor musun?
هل تروح على مدرسة؟
حمود إيه.
أي مدرسة؟
معهد.
Bu da Kur'an şeyine gidiyor. Eğitim alıyormuş.
Ailede kaç kişi var?
كم في شخص خيمتك عائلتك يعني كم شخص انتم؟
نحن أبوي متوفي، وعندي خواتي اثنين وأمي.
ايه. Babam vefat etti diyor. Annemle birlikte bir üç, ثلاثة أو ثمانية كم شخص؟
Baba vefat etmiş.
ثلاثة هنيك وأنا.
Dört kişilermiş.
Baba vefat etmiş değil mi? Eyvallah. Kaç sene önce geldiniz buraya?
صاروا كم سنة أنت جيتي لهون؟
Hatırlıyor musun?
ما بعرف.
Hatırlamıyorum. Görüyorsunuz burada yani burada çok çocuk var. Hepsiyle ayrı ayrı konuşmak elbette ki mümkün olmayacak. Ama özetle şunu söyleyebiliriz ki çocukların gözünde savaşın burukluğunu görebiliyorsunuz. Biz bizzat yaşıyoruz. Siz de ekranlar karşısında bunu görebiliyorsunuz. Allah tez vakitte bütün dünyadaki masum çocukları asıl memleketlerine dönmelerini nasip etsin inşallah. Tek temennimiz bu. Yani çok değişik manzaralarla karşılaşıyoruz. Kendi evlatlarımıza bakıyoruz. Çok güzel imkanlar içerisinde ama kıymetini bilmiyorlar. Buradaki çocuklar yokluk içerisinde büyüyorlar. Bir şekere bile sevinebiliyorlar. Hani bir şekere sevinir mi demeyin. Çocuk bu sevinebilir gerçekten de görüyorsunuz. Yardım alabilmek için sıraya giriyorlar.
Her bir çocuğa, abinin yönlendirmiş olduğu her bir çocuğa bir tane veriyorsun. Ben çekerim.
يا شباب يا شباب، والله العظيم يا أخي أنا بدي أعطيكم حق اللعبات، حق اللعبات أنا بدي ادفعها من جيبي، قسم بالله لا ادفعها من جيبي. يا عملوا روحي على البيت.
والله العظيم شنو
Gönderenlerden razı olsun. Bak. Tamam. Şükran. <laughs> Tam sana göre baba.
Tamam abi.
Suriye'ye has bir kahve bu. Mırra adı. Çok eski bir kahvedir. Bayağı anlatacağız. Selamünaleyküm.
عليكم السلام ورحمة الله.
İsmin nedir abi?
حسن حامد العلي.
Hasan Hamdi. Eyvallah abi. Kaç senedir buradasınız?
40 سنة.
صار كم شهر؟ شهرين انت سنة؟
سنة وشهرين.
Bir yıl iki ay.
Bir yıl 2 ay oldu yani.
14 ay.
Ailenden herhangi birini kaybettin mi abi?
في توفى في أقرباك في يعني صار هذا الحرب يعني؟
لا. لا.
Türkiye'de akraban var mı?
في أقرباك في تركيا؟
ايه.
Nerede yaşıyorlar?
وين عايشين في تركيا؟
بقونيا.
Konya'da yaşıyorlar. Yani aileden herhangi birini kaybetmedin. Akrabadan da kaybetmedin. Çok şükür yani. Eyvallah. Sen asıl mesleğin nedir?
شو أصل شو اختصاصك، شو تشتغل يعني؟
اشتغل لوجستي مشاريع.
Taşıma mı? Lojistik dedi. He.
Taşıma
Yani kargo.
Evet.
Eyvallah. Kaç çocuk var abi sende?
كم عندك في ولد؟
6.
6.
Bakmak zor oluyor mu?
شلون صعب yani 6 ولد عندك؟
والله يعني <laughs> شوي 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 صعب.
Şu şartlarda zor değil mi? Burada ekip biçemiyorsunuz. Size ait tarlalar yok değil mi hiçbir şekilde?
Yok. Burada kendileri yok. Bunlar zaten mülteciler.
Mülteciler yani kendilerine ait bir şey yok.
Yok.
Yani dışarıdan herhangi bir yardım gelmediği sürece burada zorlanacaklar yani.
Yani öyle gözüküyor. Şu an durum o. Mülteci olduklarından durum o.
Eyvallah. Burada kaç aile var abi?
هل هون كم عائلة في هون خيمة كلها؟
60 عائلة.
60 aile var.
60 aile var. Eyvallah. Bunların geçimi neyle sağlanıyor? Yardım dışında herhangi bir yerde bir çalışan var mı?
شلون هذا خيمة عايشين هون يعني شلون يشتغل شباب؟
الشباب بيشتغلوا بالمشاريع يعني، وفي ناس باركة ما في شغل يعني.
Yani bazıları bir yerde çalışıyor, bazen de iş yok diyor yani.
Bazıları iş olmadığı için çalışmıyor. Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz. Türkiye'yi biliyor musunuz abi siz?
تعرف تركيا؟
تركيا طبعا، في حد ما يعرف تركيا؟
Evet.
Seviyor musunuz Türkiye'yi?
هل أنت تحب تركيا؟
إيه شكر. اي والله بحب تركيا.
Eyvallah.
<laughs> اي والله.
Biz de sizleri seviyoruz inşallah.
نحن بنحبكم.
Çok teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Evet, bu ortamı görüyorsunuz arkadaşlar. Mutfak. Burası mutfak. Evet, şükredecek çok şeyimiz var. Tüpü görüyorsunuz. Artık gaz koya koya çürümüş. Bu bölgede 60 aile yaşıyor. Her bir ailede en az 4-5 kişi var. Siz hesap edin. Bir köy kadar nüfus var burada. Ufak tefek hayvancılık da yapılıyor burada. Süt, yoğurt ihtiyacı giderilmesi için. Evet, tavukları görüyorsunuz burada. Evet, su ihtiyaçlarını da bu depoda temin ediyorlar. İçinde de görüyorsunuz su kirli. Bozuk. Eyvallah. Evet, görüyorsunuz taşlar koymuşlar ki çadır uçmasın diye. Böyle bir önlem almışlar. Allah'a emanet olun abi. Görüşmek üzere inşallah. Niye yakıyor derseniz sızma olmasını engellemek için otları yakıyorlar. Her taraf net olarak görünsün diye. Evet, askeri kontrol yeri. Arapça şurta diyorlar buna. Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bu bir mazot sobası. Mazotla yanan bir soba. Mekanizma bu şekilde. Buraya mazotu yerleştiriyorsunuz. 7 litre falan alıyor. Şu görmüş olduğunuz kısımdan damlayarak aşağıya doğru gidiyor ve bu şekilde yanma gerçekleşiyor. Ortalama 7-8 saat gidiyormuş. Şuradan da damla hızını ayarlayabiliyorsunuz.
Yine farklı bir noktadayız. Burada da yardımlarımızı gerçekleştireceğiz. Bazı çadırlarda böyle toplu yerler var. Çocuklar buraya sıraya dizilerek yardımlar dağıtılıyor. Bu bölgede de aynısını yapacağız. Selamünaleyküm gençler. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Birazdan burada çocuklara yardımları dağıtacağız. Böyle heyecanları her zaman görmüyoruz. Her zaman denk gelmiyoruz böyle heyecanlara. Oğlum bak beni görünce sustu. Yasir mi ismi? Hey maşallah. Aslan parçası. Benim ismim Derviş. İsmi Derviş. Derviş. He? Eyvallah. Bizim burada işimiz tamamlandı. Artık yavaş yavaş ülkemize geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi biz battaniye dağıttık bugün. Çocuk bezi dağıttık. İşte kıyafetler dağıttık arkadaşlar. Bu manzarayı anlatmak gerçekten zor. Çocuk bir tane bonibon şekeri alabilmek için çırpınıyor. Hani bizim kucağımıza atlıyor. Maalesef böyle bir durumdayız. Allah yardımcılar olsun. Allah yardım gönderenlerden razı olsun. Arkadaşlar, Suriye gezimiz burada sona erdi. Bu yolculukta bize eşlik eden ve yardımcı olan Hayrat Yardım'a sonsuz teşekkürler ediyoruz. Eğer sizler de bu gibi masumlara, bu gibi mazlumlara yardım etmek isterseniz buraya Hayrat Yardım'ı bırakıyorum. Hayrat Yardım'ın sitesine giderek gerekli bağışları yapabilirsiniz. Allah'a emanet olunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.